Benim vefatımdan sonra beni ziyaret eder, kabrimi ziyaret eder, bana salatu selam getirirse kasem ediyor. Aynen yeminle söylüyor. Efendimizin sözü. Vallahi Rabbim ruhumu bana tevdi eder. Ruhum bedenime girer, onun selamını ben alırım diyor. Yani zannetmeyelim ki yeşil kubbenin altında, dört duvarın arkasında bir kabir ziyareti yapmıyoruz. Hem vallahi hem billahi Hazreti Resulullah Efendimizin manevi huzuruna gidiyoruz. Mevla bu duygularla mübarek eylesin. Yine ikinci büyük müjdesi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam sahabe-i kiramla beraber hasbuhal ederken Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, seninle burada yan yana göz göze diz dize olduğumuz gibi cennette de beraber olabilecek miyiz ya Resulallah? Efendimiz diyor ki ben önce kardeşlerimi karşılayacağım, onlarla hasret gidereceğim ve sonra onlarla birlikte sizi karşılamaya geleceğiz. Ya Resulallah, hani bütün Müslümanlar kardeştir diyordun. Biz senin kardeşlerin değil miyiz? Evet, ama ahir zamanda öyle ümmetim gelecek ki benim adım anıldığı zaman yürekleri yaprak yaprak açacak. Gözleri boncuk boncuk dolacak. Benim ismim anıldığı zaman dillerinden salavat-ı şerife dökülecek. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. İşte onlar benim hasretimle yananlar. Onlar beni görmeden sevdiler. Onlar beni görmeden bana iman ettiler. Ben önce o kardeşlerimle hasret gidereceğim diyor. Ya Resulallah, sana layık olamadık. Emrine tabi olamadık. Sünnetine ram olamadık. Ama yaratan Rabbim bilsin ve şahit olsun ki seni görmeden sevdik, seni görmeden iman ettik. Kardeşlerin arasına bizlere de katıver ya Resulallah. Üçüncü büyük müjde. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Her kim ki benim vefatımdan sonra fırsat bulup beni ziyarete gelir, beni ziyaret eder, Allah'ın beytini ziyaret ederse ona ahirette inşallah şefaatim vacip olur diyor. Şefaatini talep ediyoruz ya Resulallah. Mevla mahrumu didar eylemesin. Yine bir misal daha arz edeyim. Sonra direkt konuya geçelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh, İslam'ın halifesi, adaletin timsali Hazreti Ömer, Ebu Bekir Sıddık'ın vefatından sonra ümmeti Muhammed'in başına halife olan Ömer, koca Ömer, Ayşe annemize haber gönderiyor. Diyor ki ya Ayşe, sen müminlerin annesisin. Allah Resulü'nün bize emanetisin. Fakat benim senden bir istirhamım var. Bir yerde baban Ebu Bekir Sıddık, hemen yanı başında Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa yatıyor. Aleyhissalatu vesselam. Biliyorsun ki ben onların ikisini de çok severdim. Ne olur beni onlardan ayırma. Orada bir kabir yeri daha var. Ne olur beni onlardan ayırma. Annemiz diyor ki hayır ya Ömer. Biri babam Ebu Bekir, öbürü kocam Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Bir kabir yeri var. O da benim hakkım değil mi diyor. Zahiren düşünecek hakkı doğru mu? Birisi kocası, birisi babası. Hak onun. Ama Allah'ın Resulü'nün aşk ve sevdası Hazreti Ömer'in ciğerini o kadar tarumar etmiş, o kadar içini dağlamış ki ağlayarak bir haber daha gönderiyor. Diyor ki ya Ayşe, sen gençsin, Allah sana uzun ömürler versin. Eğer ki emri hak önce vuku bulursa söz orası senin. Ama müsaade buyur. Eğer önce ben vefat edersem ben oraya talip değilim. Ama senden şunu istiyorum. Ne olur benim naaşımı, benim tabutumu Ravza'ya doğru yaklaştırın. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam beni kabul ediyorsa, ben oraya layıksam kapı kendiliğinden açılır ve beni oraya defnedin. Ama kapı açılmıyorsa ben oraya layık değilim, Resulullah beni kabul etmiyor demektir. Götürün benim naaşımı, çölde bir yere atın, kimse bilmesin diyor. Gün geliyor. Hazreti Ömer vefat ediyor. Emri hak vuku buluyor. Onun vasiyeti üzerine mübarek tabutu Ravza'ya doğru yaklaştırıldığında iki kapı beraber açılıyor. Annemiz bayılıyor. Kendisine geldikten sonra sen kazandın ya Ömer diyor. Hazreti Ömer öyle oraya defnediliyor. Şimdi ben diyorum ki ya Resulallah, Ömer'ini kabul ettiğin gibi kabul et bizi. Sünnetine layık olamadık. Sana hiç layık olamadık ya Resulallah. Ama biz geliyoruz. Ne olur Ömer'ine kapılarını açtığın gibi bize de gönül kapılarını aç ya Resulallah. Medine'nin kapılarını aç ya Resulallah. Koca Bilal, İslam'ın ilk müezzini Bilal.
Allah'ın Resulü vefat ettikten sonra terk eder Medine'yi. Resulullah'ın olmadığı Medine'yi ben neyleyim der. Gider Yemen'e yerleşir. Tam 10 sene gelmez oralara. Bir gece Resulullah'ı rüyasında görür. Ya Bilal, ben seni çok özledim. Sen beni özlemedin mi? Özlemez mi Bilal? Yollara revan olur. 6 ay yayan yol yürür geceli gündüzlü. Kimseye görünmeden Efendimizin ravzasına gelir. Ben geldim ya Resulallah. Bilal'in geldi ya Resulallah der. Efendimiz'i ziyaret eder. Kardeşler, şimdi beni iyi dinleyin. Yaratan Rabbime yemin olsun ki Bilal'ini davet ettiği gibi bizi, kardeşlerim, sizi ben çok özledim, siz beni özlemediniz mi deyip davet etmeseydi vallahi bugün Medine bize nasip olmazdı. Demek ki Allah'ın Resulü'nün ilahi davetine mazhar olduk. Mevla mübarek eylesin. Müsaadenizle. Efendim abi. İnşallah Teala bizi davet etti, bize davetine icabet ediyoruz. Mevla salimen varmayı nasip eylesin. Kardeşlerim dediği o salih ve sadık insanlar zümresine Mevla da bize ilhak eylesin. Kardeşler, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi huzuruna giderken omuzlarımızda bir mesuliyet var. Bunun idraki içinde olalım. Hani bizim memleketimizden yollarken ne dediler? Oraya bizden selam götürün dediler değil mi?
Evet.
İşte Efendimiz'i selamlarken buradan gidince inşallah hep beraber öncelikle otelimize yerleşir yerleşmez programda izah edeceğim bazı değişiklikler yaptık. Oraya varır varmaz Efendimiz'i ziyaret edeceğiz. Edeben bir Allah dostuna diyorlar, Medine'ye gidiyoruz. Selamını götürelim mi? Öyle büyük bir mahcubiyetle büküyor boynunu, kırıyor boynunun önüne. Selam yollamaya ben layık mıyım diyor. Nasıl söyleyeyim Resulullah'a selam? Ama bizim omuzlarımıza selamlarla geldik. Hasan-ı Basri Hazretleri, Allah ondan razı olsun. Bir rivayete göre 40 defa umre yapmış. Bir başka rivayete göre 14 defa hac yapmış. En son Efendimiz'i ziyarete geldiğinde çok çok uzaktan bakıyor, boynunu büküyor. Büyük bir İslam alimi, büyük bir Allah dostu, büyük bir müfessir, büyük bir muhaddis. O devrin en büyük alimlerinden bir tanesi. Boynunu büküyor ve diyor ki ya Resulallah, sürünerek gelmeye razıyım.
Yüzümü yerlere sürerek gelmeye razıyım ama layık mıyım? O gece Resulullah'ı rüyasında görür Aleyhisselatü Vesselam'ı. Bekleniyorsun ya Hasan. Ondan sonra huzura gider. Şimdi biz de demeliyiz, sürünerek gitmeye dahi belki yüzümüz yok. Ama ne kadar nasipliyiz ki sen davet ettin ya RasulAllah. Rabbim davet etti elhamdülillah. Mabedine geldik. İnşallah ravzasına gideceğiz. Bu duygularla inşallah yolculuğumuz mübarek olsun. Yine bir husus daha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 21 gün yayan yol yürüdü hicrette, değil mi? Mekke'den Medine'ye. İşte elhamdülillah biz de Mekke'den Medine'ye gidiyoruz. Mevla-i Zülcelal bu yolculuğumuzu inşallah manevi hicretimiz kabul eylesin. Hicretin hürmetine hayatımızı bereketlendirsin. Yolculuğumuzu bereketlendirsin. Mevla hepinizden razı olsun. Şimdi kardeşler, bilmem.